Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün şunları aslında bir dışarı çıkartsam diyorum da dışarıda çıkartmak istemiyorum. Yan taraftaki komşunun tavukları da o da dışarıda kavga ederler diye korkuyorum. Ama şöyle bir bıraksam şöyle bahçeyi de şurada zeytin meytin var, üzüm müzüm var, dökülen üzümler falan var, onları yerler diyorum ama bilmiyorum artık. Siz ne bekliyorsunuz? Yemek mi bekliyorsunuz? He? Yemek mi bekliyorsunuz? Öbür yavruları çıkmadı. Aradan da bayağı zaman geçti ama yavruları çıkmadı neredeyse artık. Yani üstünden 40 gün geçmesi, yani 40 güne bir bunlar doğum yapıyorlarmış. Çünkü bayağı geçti bunlardan. Üşüyorlar herhalde, bilmiyorum. Şuna baksana, sokulmuş araya. Gece oldu mu hiçbiri dışarıda kalmıyor. Hepsi kayboluyor. Herhalde yuvanın içine giriyorlar. Ondan dolayı. Yani kapatamayız artık. Bunun yanı yönü her yeri açık. Artık üşüdüler mi yuvaya girecekler. Şunun emişine bak. <laughs> Demek ki herhalde doğum yapmamış herhalde. Ya da hamile, karnı şişmiş yine. Hamile mi acaba? Bilmiyorum ki ne. Ya da öbürlerini doğum yaptı, geri hamile mi kaldı? Bilmiyorum ki ne vallahi. Bunlardan hiç anlamadığım için bilmiyorum. Onlara işte böyle pazardan ucuz şey kırık, böyle kırık mırık olan salatalıkları işte alıyorum, getiriyorum. Bunlardan rendeliyor, bazen doğruyor. Öyle veriyor işte onlara yesinler diye.
Alsam dedim. Ayrıca
Şöyle zeytinlerimizi de göstereyim arkadaşlar.
İlk bak en kısa zamanda
Şöyle siyah siyah. Artık şu bir hafta geçsin, ondan sonra şey yapacağız, toplayacağız. Niye derseniz, çünkü yağmuru yedi, yağmuru yediği için kimisi yeşil, kimisi de siyahlı. Çünkü bizim evde de siyah değil de yeşil çok yeniyor. Onun için yeşilini şey yaparız. Buradakiler biraz var. Biraz da dışarıdakiler var. Üzümlerden de üstünde tek tük olanlar var. Şöyle. Dışarıdaki ağacımızda da var ama onlar da yani belli bazı yerleri siyahlı, bazı yerleri yeşilli. Ay kafamı havaya kaldırdım ya arkadaşlar, şu boynumun arkası ağrıyor. Tansiyon mu, kolesterol mu? Yani yediğim, her gün yediğim şeyler ama bazen herhalde yaramıyor. Yaramıyor mu diyeceğim de geçen Atilla abi dedi ki ne yemeğiyle alakası yok dedi. Bazen stresten, can sıkıntısından da dedi oluyor dedi. <sighs> İşte şöyle içeriye doğru yavaş yavaş şöyle şey yapmış. Artık yağmuru yedi. Yağmuru yedikten sonra artık toplarız. Asmanın uçlarında da var. Şöyle. Buralarda da öyle tek tük var.
Olmaz olmaz. Ben sana daha çok dua ederim.
Hem şey mesela geçen sene dolayı aynı yer zaten çok
Traktör, araba, kenarda şöyle.
Evet. Ama yeşil olmayacak için
Şöyle.
Ya neyse. Evet. O konuştuktan sonra yapılamaz.
Hı. Rümeysa da arkadaşıyla konuşuyor bir saatten beri. Arkadaşlar içeriye geldim. Şimdi açayım derken kapatmışım yanlışlıkla videoyu. Hele ilerlemediğinde bir iş vardı. Fasulyemi ocağa koydum. Sabahtan ısladıydım. Bir aşırı da kaynatmak istedim şöyle. Kaynasın bu burada dedim. Altını kapatayım artık, bunun kaynadığı yeter. Şu biberler yıkadım, buraya koydum. Bu da çok hoşuma gidiyor. Bunun turşusu çok hoşuma gidiyor. Çıtır çıtır oluyor. Ama mecbur akşam kuracağım. Niye derseniz çünkü evde ne sirke var, ne limon tuzu var, ne de tuz kalmış. Turşuluk tuz. Onun için bu kaldı. Şimdi şuraya gelek arkadaşlar. Burada da etim var. Dolaptan çıkarttım şunu şöyle kavrulsun. Şöyle kavrulduktan sonra şurada soğan iki tane soyduydum. Baktım iki tane fazla geldi. Bir tanesini de şöyle doğradım. Hazır ettim. Bunlar mesela şey olduktan sonra hani yemeğe tavuğu etini kavurduktan sonra yemeğe şey yapacağım. İçini hemen kavurup şey yapmaya. Fasulyemiz de güzel herhalde, bilmiyorum. Bu bir yerden geldiydi bana. Böyle şöyle ağzını şey yapayım. Hemen bir tanesini şöyle kaşığı alalım. Bakalım. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Eğer fazla olursa fazla belli zaten. Bizim çocuklardan Rümeysa sevmiyor. Yani öbürleri de yani yiyorlar yani sonuçta ama fazla aşırı aman aman olsun pişir de yiyek diyen yok yani. Eşim sadece. O söyledi zaten, onun için pişireyim dedim. Hemen şöyle bakayım. Daha sert. Şöyle. Daha sert. Bu bir de etle pişecek. Etle pişerse tam kıvamını alır arkadaşlar. Eğer fazla gelirse hemen süs, poşetle, at buzluğa. Ondan sonra canın istediği zaman geri çıkart. Düdüklü de olsa daha güzel pişer de düdüklü de benim düdüklü boş değil. Onun için şey yapmadım. Şu da suyunu bayağı çeksin arkadaşlar. Bu bir kaynasın, iyice kendini toparlasın, pişsin şöyle. Çünkü eti yemeği yerken ağzın içinde dişlerine yapışık kalmasın. Onun için şöyle Şey yapalım. Kavrulsun iyice. Arkadaşlar etlerim kavrulmaya başladı. Ben gittim biraz turşu çıkarttım. Derecesini düşürttürdüm Rümeysa'ya. Şimdi geri yükselttim. Biraz salça. Şimdi fasulyemi de suyundan süzeyim arkadaşlar. Üstüne getireyim, ekleyeyim.
Şöyle biraz su ekleyelim arkadaşlar. O sırada sıcak su gelsin, baharatlarını ayarlayalım. Tuzunu muzunu. Gerçi salçası var. Tuza gerek var mı bilmiyorum. Yine de çok az atsam iyi olacak. Çok az da karabiber. Bu da karabiber arkadaşlar. Et var ya içinde. <clears throat> Koluma sıçradı gene. Çok sakarım ya. Hep elime sıçratıyor. Ben diyorum bu içeri niye karanlık? Bir şey yapmamış. Biraz daha alalım su, sıcak su. Suyunu mecbur bol koymak zorundayız arkadaşlar. Gördüğünüz fasulyeler daha diriydi. Ancak kaynayacak, özleşecek, kendine gelecek. Bunun içine un koyanlar da var. Un kavurup da koyanlar da var. Fasulyenin özleşmesini bilmiyorlar. Özleştirmeyi yani. Gerçi fasulyeden de kaynaklanıyor da. Onun için un koyanlar da var. Evet arkadaşlar. Fasulyemizin suyunu bıraktık. Şimdi üstüne ağzını kapatacağız. Bu güzel kaynasın burada. Şurada da göstereyim hemen. <clears throat> Şurada turşu, o günkü yaptığım turşudan getirdim. Soğan da doğradım. Kuru fasulyenin yanında soğan olmazsa olmaz bilmiyorsunuz. Hemen turşumu şöyle bakın. Bir tanesini alıyorum, tadına bakıyorum. Turşumu gördünüz arkadaşlar. Maşallah kütür kütür. Sipariş olsa göndereceğim. Ama kargolar fazla pahalı tuttuğu için gönderim biraz zor oluyor. Çünkü bir ablamız bir biber istemişti. Eşim bugün götürdü verdi kargoya.
2 kilo biber 280 lira tutmuş. Yani. Onun için kargo işi biraz zor arkadaşlar. Şöyle. Şurada da arttı. Bunu da şimdi poşet su şey yapacağım. Yıkayıp poşetleyip dolaba atacağım arkadaşlar. Dolapta lazım olunca başka bir şeyin içine çıkartırız arkadaşlar. Sofrada görüşmek üzere. Sonra fasulye de fazla hoşuma gitmedi.
Allah yardım etsin yine. Şeylemiş o da. Yapmadı.
Ay ne hale gelmiş vay.
Kıyamet yaklaştı yavrum. Hazırlığınızı yapın.
Vay. Aklıma şey geldi. Ay vay. Pamuk toplamaya gittiydik de biz de hani şey olduyduk ya. Yağmurun altında rezil olduyduk. Fazla et de yemiyor zaten. Fasulye de fazla sevmiyor.
Arkadaşlar kuru fasulyemiz, pirinç pilavımız. Ondan sonra turşumuz, salatamız. Akşam yemeğimiz bugünlük böyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.